Merhaba bilgiciler, hoş geldiniz. YouTube kanalı açtıktan sonra bodoslama olarak video yüklemiyoruz. Onun yerine size göstereceğim iki ayarı yaptıktan sonra videomuzu yükleyeceğiz. Gelin neler yapıyoruz size hemen göstereyim. Şimdi YouTube kanalı açtıktan sonra dikkat edeceğimiz şey, kanalımız YouTube'da tanınmıyor. Bir bebek. O yüzden kanalımızı YouTube'a tanıtıyoruz. Şimdi YouTube'la alakalı YouTube Studio'ya girince iki özellik çok önemli. Birincisi kanal ayarları. Kanal ayarlarını açtıktan sonra sol alttaki şurada settings yazan yazıyı gördünüz. Ben İngilizce kullanıyorum. Burada kanal ayarları var ve gördüğünüz gibi şu alana keyword'ü tanımlıyoruz. Yani anahtar kelimeler. Çünkü YouTube bizim kanalımızı daha tanımıyor. Bunu yaptıktan sonra yapacağımız diğer bir adım şu. Arkadaşlar, YouTube'a giriyoruz ve kendi paylaşacağımız nişle alakalı araştırmalar yapıyoruz. Örneğin YouTube eğitim kanalı. Şimdi bunu yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra videoları izliyorsunuz. Birkaç video izledikten sonra bunu birkaç gün yapın. YouTube kanalınızın hangi içerik ya da hangi kategoride olduğunu anlayacak ve sizi ona göre diye izleyicilere önerecek arkadaşlar. Bu video sana bir şeyler kattıysa kanalıma abone olmayı unutma. Ayrıca bildirimleri de aç ki yeni videolardan haberdar ol.